Abi nasılsınız?
İyiyim, sağ olsun. Sizi soralım.
Sağ olasın.
Başkanım sadece bir dakika.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
İyisiniz? Hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Vekilim.
Nasılsınız, iyisiniz? Sizi görmek ne mutlu.
Hamdolsun, iyiyiz. Estağfurullah. Siz nasılsınız?
Sağ olasın, teşekkür ederim. Biz Altınova'da oturuyoruz.
Altınova'da.
Evet. Şeref verdiniz.
Yazın güzel de kışın nasıl?
Kışın biraz
<laughs> Çok esiyor.
evet.
Bir fotoğraf alabilir miyim?
Sadece
Sizi çok seviyorum vekilim ya.
Estağfurullah, Allah razı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun. Erhan Güven. AK Parti üyesiyim. Babam da ilçe başkanlığında.
Sayın Vekimle birlikte bizi de çeker misiniz?
başkanım sadece bir dakika. Yani Tekirdağ'a her geldiğinizde halkla iç içesiniz, sorunları dinliyorsunuz. Ne söyleyeceksiniz?
Benim memleketim tabii. Yani buraları hep çocukluğumuzdan beri gezdiğimiz, geçtiğimiz yerler.
Sayın Bakanımız da burada.
Tabii. Herkes aradığımız insanlar hep sorun yok.
Sayın Bakanımız da burada. Sayın Bakan.
Hep memnunuz her şeyden.
Sorunu çözmek için Tekirdağ'dasınız, yine yollardasınız.
Yani Tekirdağ milletvekilleri var. Onlar zaten alakadar ilgileniyorlar arkadaşlarımız. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, sağ olun, sizler?
Hamdolsun. İyiyim. Tekirdağ'da mısınız?
Tekirdağ tatile geldik. Hafta sonu tatili için. Geçerken gördük, merhaba diyelim.
Nasılsın?
Evet. Öyle mi?
Evet.
Ben konuştum ama bilmiyorum.
Eczacı, ha, evet, buradayım.
<laughs> Küçük küçük görmüşüm.
Nasılsınız?